Merhaba sevgili gençler. 9. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, 19. dersimizdeyiz. Kimyasal arası etkileşimler ünitesindeyiz. Kısmi negatif ve kısmi pozitif yüke geldik. Aynı ametal atomlar arasında oluşan bağa apolar kovalent bağ yani kutupsuz bağ denir. Bu tür bağlarda bağ kısmi pozitif ya da kısmi negatif ucu yoktur. Bunun sebebi arkadaşlar, mesela hidrojen alalım. İki hidrojen arasında bağ varsa hidrojenlerin çekim kuvveti eşit olacağından bağ her ikisinin orta noktasında kalır. Bu yüzden kısmi negatif, kısmi pozitif yükü almadığı için ne olmaz? Polar yani kutuplu bir molekül olmaz. Gelelim. Kovalent bağlarda elektronlar elektronlarına sahip çıkma eğilimi yüksek yani elektronegatifliği büyük olan atoma daha yakındır. Bu elementlerin bulunduğu uç kısım negatif, bağdaki diğer elementlerin bulunduğu uç kısım ise pozitiftir. Arkadaşlarım, aynı periyot soldan sağa gidildiği elektronegatiflik artar. Elektronegatiflik bu yönde ne olur? Artar. Ama kim hariç? 8A grubu hariç. Aynı grupta ne demişiz? Aşağıdan yukarıya çıkarken elektronegatiflik artar. O zaman arkadaşlar geldik. Hidrojen hidrojen arasında verilmiş nedir? Apolar kovalent bağ. Atomların bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimleri aynı olduğundan bağ elektronları iki atoma da eşit uzaklıktadır. Hidrojen klorüre gelelim. Hidrojenimiz 1A'da, klorumuz ise arkadaşlar 7A'da. 7 elektronegatifliği en büyük olan gruptu. Bu yüzden klorun, bağın klora yakın olan ucu kısmi negatif, hidrojene deki ucu ise kısmi pozitif yükü alır. Bağ klora yakındır. Klor atomunun bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi yüksek olduğu için kısmi negatif uç tür ve bağ klora yakındır. Hidrojen atomu ise kısmi pozitif yükü alır. Arkadaşlar geldik birkaç tane konuyla soru çözelim. Y bileşiği atomlar arasındaki bağın yerleri aşağıda ABC noktaları ile gösterilmiş. Arkadaşlar şurada C noktası Y'ye yakın.
A noktası X'e yakın, B noktası ise nedir? Tam orta noktadır. O zaman ifadeleri beraber değerlendirelim. Doğruyu soruyor bizden. X'in elektronegatifliği daha büyük ise bağın X'e yakın olması lazım. Yani bağ A noktasında olmalı. Bir doğru. Y'nin Y kısmi negatif ucu almışsa o zaman Y'nin elektronegatifliği daha büyüktür ve bağ kimde olur? C noktasında, ifade doğru. B noktası ise tam orta noktadır. O zaman X ve Y aynı elementin atomudur. Bağımız da apolar kovalent bağıdır. Sorumuz o zaman ne oldu? 1, 2 ve 3 doğru cevabımız oldu. Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı başka bir örnek soruya. Hidrojen florür bileşiğinde flor atomu kovalent bağın kısmi negatif ucunu almıştır. Arkadaşlar hidrojen florür arasında oluşan bu bağda kısmi negatif ucu flora yakın, pozitifte ne oldu? Hidrojen. O zaman elektronegatiflik ne olur? Flor büyüktür hidrojen. Peki, flora daha yakın olursa canlar, flor elementinin elektronegatifliği daha büyüktür. Bağ hidrojen atomuna değil flor atomuna daha yakındır. Bağ apolar kovalent değil polar kovalenttir. Çünkü bağın iki ucunda farklı element var ve kutuplu. Doğru cevaptan dolayı yalnız bir olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.